Silahı nereye attın?
Benim üstümde silah gördün mü?
He? Silahı nereye attın?
Benim üstümde silah gördün mü?
T C'ni ver. Abi.
Burayı sahip ediyorum ha. Hani bu ne? Abi memur silah çektiğinde niye yoktun abi? Bak darp edilmişim.
Hadi.
Dedim bak bak.
Silahı niye attın?
Polisten niye kaçtın sen niye?
Ya baksana şu hallerine.
Neden kümeste saklandın?
Bak bak. Çeksene yakından.
Şöyle geç, şöyle geç arabaya.
Kümeste niye saklandın?
Polis silahı tuttuğunda niye yoktunuz?
Arabaya geç, arabaya geç, arabaya geç. Geç arabaya sen.
Çekmesene lan. Darp edildim niye yoktunuz? Bak bak.
Ha.
Silah çektiler lan daha yeni.
Hadi geç, hadi geç, hadi geç.
Kahpeler. Bak.
Sıkıntı olur mu?
Buradan bir takım girdi, o da hiç oyalanmıyor.
yetmiş yedi bin iki yüz otuz dokuz sokak numara bir. Beyaz polo ile ilgili bir ekibimiz.